Bahçeşehir Üniversitesi Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu, sağlık sektörünün ihtiyaç duyduğu nitelikli iş gücünü yetiştirmeyi hedefliyor. Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu bünyesinde on üç program bulunuyor. Öğrencilerin ders programlarındaki teorik dersler Bahçeşehir Üniversitesi Kuzey Yerleşkesi'nde, uygulamalı derslerse Bahçeşehir Üniversitesi Göztepe Tıp Fakültesi yerleşkesinde bulunan Bau Tıp ve Medikal Park Göztepe Üniversite Hastanesi'nde yapılıyor. Sağlık Meslek Yüksekokulu'nda öğrenciler diğer üniversitelerden farklı olarak teorik bilgileri uygulamalı eğitimle pekiştiriyorlar. Modern teknolojiyle donatılmış Bau Tıp ve Medikal Park Göztepe Üniversite Hastanesi'nin ilgili departmanlarında hasta tedavi süreçlerini birebir gözlemliyor ve mezun oluncaya dek hastane ortamında vakit geçirebiliyorlar. Bahçeşehir Üniversitesi diplomasının yanı sıra verilen eğitimlerle kazandıkları ve sağlık sektöründe kabul gören sertifikalarla iş hayatına bir adım önde başlıyorlar. Uluslararası düzeyde eğitim sunan Bahçeşehir Üniversitesi'nde siz de ayrıcalıklı bir sağlık hizmetleri eğitimi alın.
Ülkemizin sağlık ordusuna katılacak Yılmaz Sağlık Savaşçıları olarak aramıza katılacak olan siz yeni öğrencilerimizle daha verimli ve daha başarılı bir eğitim dönemi geçirmek istiyoruz.